Biliyorsunuz proteinler aynı zamanda hormonlardır. Hormonları biz işlerken daha önceden hipofiz bezinden çok bahsetmiştik. Hormonları idare eden bir özel bir yapıdır hipofiz bezi. Onun üzerindeki epifiz bezi de aynı şekilde hormonların idaresini, üretimini, her şeyini sağlar. Fakat evrimciler ne demişti buna? Körelmiş organ demişlerdi. Daha sonradan da vücuttaki bu kadar detaylı bir enzim hareketinin sorumlusu olduğunu öğrendiklerinde de tabii şaşkınlığa düştüler. O körelmiş dedikleri tüm diğer organlar gibi o da birdenbire literatürden çıkarılmak zorunda kalmıştı, evrim literatüründen. Epifiz bezi ne yapar? Biliyorsunuz çok çeşitli hormonlar var. Özellikle bunlardan melatonin üzerinde duracağım. Bizim uykumuz için, günlük yaşamımız için önemli bir hormon. Neden? Çünkü bizi gün içindeki saatlere ve gün içindeki faaliyetlerimize göre yönlendiren bir hormon. Biz bunların farkında olmasak da melatonin salgılandığında uykumuz gelir. Nedir bunun vakti? İşte gece 12'den sonradır. Sabah 7'ye kadarki bir vakitte o melatonin salgılanır, devam eder. Yoğunlaştığı zamanlar olur. Fakat saat 7'den itibaren o melatonin azalır. Biz birdenbire kendimizi uyanmış buluruz. Zannederiz ki işte gün geçti o yüzden. Halbuki o vücudumuzdaki o hormon kontrollü bir şekilde bizi ele almıştır ve bizi ne zaman uyutacağını, ne zaman kaldıracağını bilir şekilde hareket eder. Bu gerçekten mucizevidir. Şimdi melatoninin sadece bu özelliği yok. Melatonin genel olarak mevsimlere göre de bir ayarlama yapıyor. Mesela yaz mevsiminde salgılandığı saatler farklı oluyor. Kış mevsiminde veya kutuplarda yaşayan bir insan için farklı oluyor. Kuzey ülkelerinde yaşayan, güneşi az gören ülkeler için farklı oluyor. Melatonin bunu biliyor, vücudu biliyor, yaşadığı yeri biliyor. Çok ilginçtir. Ona göre bir düzen sağlıyor ve ona göre insanın ne zaman uykusunun gelmesi gerektiğini, ne zaman gelmemesi gerektiğini, ne zaman uyanması gerektiğini biliyor. Bunların bütün idaresi epifiz bezinde, o da hipofize bağlı özel bir bezdir. Aynı zamanda biliyorsunuz çocuklar çok uyur. Onların da özelliği, yani uyumalarının sebebi yine melatoninin fazla salgılanması. Bununla bağlantılı olarak, yani melatoninle bağlantılı olarak gece salgılanan başka enzimler var. Bunların hepsi yine epifiz bezinin idaresinde. Fakat melatoninle birlikte salgılanması gereken enzimler, hormonlar bunlar. Ve bunların salgılanmasıyla çeşitli şekillerde harekete geçen vücutta çeşitli sistemler oluyor. Mesela tiroid hormonu yine gece salgılanıyor en fazla, en yoğun biçimde. Dolayısıyla uykuya geçtiğinde bir insan tiroid hemen düzenleniyor ve gerekli ihtiyacı olan salgıyı yerine getirmiş oluyor. Yani burada faaliyetini çok büyük bir kısmını, %50'sini yerine getirmiş oluyor. Yine büyüme hormonu. Biz farkında değiliz ama yaşamımız boyunca salgılanan bir hormon. Sadece büyüme aşamasında, ergenlik aşamasında değil, yaşam boyunca bütün faaliyetler için gerekli olan ve bütün faaliyetler için salgılanması gereken bir hormon. Fakat bunu da epifiz bezi kontrol altında tutuyor. Melatonin ne zaman salgılanırsa büyüme hormonu da o zaman salgılanıyor. Bütün metabolizmamıza, yani sadece büyümesi gereken organlara değil, Ergenlik çağında diyelim. Bütün hücrelere aynı şekilde o büyüme hormonu çeşitli iletiler gönderiyor ve harekete geçmesi, metabolizmanın harekete geçmesi, metabolizmanın yenilenmesi için çok önemli bir haberleşme ağı kuruluyor. Gece boyunca bunun olması gerekiyor. Genelde uyuyamayan insanlardaki yorgunluk ve halsizlik de bundan genelde kaynaklanır. Söz konusu hormonların devreye girememesi ve insanın aslında yeniden yapılanamaması. Yani gece çok büyük bir nimettir, uyku çok büyük bir nimettir. Allah onu ona göre yaratmış. Çeşitli hormonları vesile ederek her şeyin yenilenmesi, hücrelerin yenilenmesi, salgıların yenilenmesi, ona göre de vücudun tekrar güç kazanarak metabolizmanın güçlenmesini sağlayan bir nimet olarak yaratmış aslında Allah. Biz dünyada tabii ki buna bağımlı olarak yaşıyoruz fakat Allah cennette bunların hiçbirini vermeyecek bize ama yine de geceyi bir dinlenme kıldık diye Allah belirtiyor. Gerçekten de uykuyla birlikte Allah'ın insanı yetiştirdiği, insanı güzelleştirdiği de bir gerçek maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.